Cumhurbaşkanı adayı ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploma davasının ilk duruşmasında bir ilk yaşandı. İstanbul Silivri'de görülen davada tutuklu bulunan İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ın SEGBİS üzerinden duruşmaya katılmasına karar verildi. Bu karar tutuklu olan avukatın müvekkilini savunmasının önünü açarak Türkiye yargı tarihinde bir ilki oluşturdu. Ancak Çorlu cezaevinden bağlanan avukat Pehlivan'a mahkeme salonunun bir unsuru olan cübbesi verilmedi. Pehlivan savunmasını ceket ve gömlekle yapmak zorunda kaldı. Bu duruma tepki gösteren Pehlivan, "Üzerimde cübbem olmadan savunma yapmayı reddediyorum. Bu durum adil yargılanma ilkelerinin ihlalidir. Bir sonraki duruşmada gerekli şartların sağlanmasıyla salonda savunma yapmayı talep ediyorum" diyerek savunma yapmayı reddetti. Bu uygulama birçok kişi tarafından eleştirildi. Sosyal medyada tepkiler büyürken C H P'li Mahmut Tanal ise şu ifadeleri paylaştı. Avukat cübbesi savunmanın onurudur. Cübbe temin edilmemesi bir aciziyettir. Batsın böyle düzen, batsın böyle hukuk. Tüm bunlar yaşanırken İmamoğlu ise savunmasında avukatının derhal serbest bırakılması talebini dile getirdi. Hakim bir sonraki celsede tutuklu avukat Mehmet Pehlivan'ın duruşma salonunda hazır edilmesi talebini reddetti. Bu görüntüler Türkiye'nin yargı tartışmalarındaki çarpıcı örnekler arasında kayıtlara geçti. Şimdi ise gözler bir sonraki duruşmada. Sizce bundan sonra ne olacak? Adil yargılanma hakkı gerçekten sağlanabilecek mi?